Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Ben süperim. Şu an Ekim ayındayız. Havalar soğudu. Yaz bitti maalesef. Üzülüyorum. Bir anda bitti. Bu sene çok çabuk kış geldi. İleride videolarımı izleyenler olursa 2025 yılı Ekim ayı çok soğuk. Buradan geleceğe mesaj. Arkadaşlar şimdi bir YouTube videom için makyaj yapacağım. <laughs> Şu anda tamamen doğal haldeyim. Doğal. Natürel. Şey ya. Artık soğuk dedim ya. <laughs> Saçımı kurutmam gerekecek. Önceden yazın kurutmuyordum. Şimdi kurutmam gerekecek galiba. Öyle şimdi makyajıma başlayacağım ama önce şu saçımı bir toplayayım. Yakından makyaj çekemiyorum. Asmir tarzı. Konuşarak çekelim. Ben size arada döner konuşurum. Yani ben çok harika makyaj yapmıyorum. Çok makyaj yapmayı da sevmiyorum. Yani nasıl desem, çok güzel yapamadığım için çok da sevmiyorum yani. Makyaj yeteneğim yok. İki boyuyorum işte. Renkleniyor yüzüm. Yüzüme nemlendirici sürmüştüm. Güneş kremli bir nemlendirici gibi bir şey var bende. Onu sürdüm. Şu Garnier markasını şey yapabiliyor muyuz? Arkadaşlar benim şuralarımda sarı tüyler çıkıyor. Oradan görünmüyordur tabii. Sarı. Onları makasla kesiyorum.
Birkaç kere lazere gitmeyi denedim. Hiçbir etkisi olmadı. Daha çok arttı falan. Daha da sarardı, yoğunlaştı diyebilirim. Ama şunu süreceğim fondöten. Aynen bu çok son. Yves Rocher. Yves Rocher bu çok yoğun. O yüzden L'Oreal Paris'in şöyle bir şeyi var. Parlaklık falan veriyor işte. İkisini karıştırıp sürüyorum. Yoksa çok yoğun, öteki kireç gibi oluyor. Bildiğimden değil. <laughs> Yani öyle sürüldüğünü bildiğimden falan değil. Hiç makyaj videosu falan da izlemiyorum. Kendim uydurdum. Yani belki de öyle bir şey yoktur. Belki oraya sürülmüyor bile olabilir yani. <laughs> Sonuçta işte bir yerlere sürüyoruz hayatım. Mesela şeyi öğrenmek isterdim. Herkes beni eleştiriyor. Siz de eleştireceksiniz. <laughs> Ya eleştirme değil de ya işte git yaptır yaptır burnunu. Hani burnunu yaptır, burnunu eski. Burun kontürünü öğrenmek isterdim ama benimki kontürle falan <laughs> kapatacak gibi değil. Zenci burnu diyorum ben. Siyahi burun falan diyelim de şimdi bir şey olmasın. Saçlarını da boyat diyorlar. Saçlarıma bakın, diplerine. Onlar da doğal. Ya kimse doğallığı savunmuyor ya. Doğallığın tek savunucusu ben kaldım. Ben de artık ileride mecbur yaptıracağım herhalde. Aradığım şeyleri bulamadım. Bir allık süreceğim şimdi.
Göz şeyi süreceğim. Yves Rocher bu da. Gözaltı aydınlatıcısı mı ne? Benim şeylerim genelde Yves Rocher. Neden diyeceksiniz? Yves Rocher ve biraz da Sephora. Yves Rocher işeme çok yakın bir yerde olduğu için bazen <laughs> genelde ondan alıyorum. Hani ya bu markayı çok seviyorum, bunu alayım diye bir şey değil. <laughs> Ondan sonra Sephora'da yurt dışına gittiğimde genelde Sephora oluyor orada. Daha uygun oluyor fiyatı biraz Türkiye'ye göre. Onu o nedenle alıyorum. Yoksa ay bu markayı çok seviyorum, bundan başkasını kullanamam, bunun renkleri çok güzel diye bir şey yok. O bilgiye sahip değilim. Mesela yapıyorlar şimdi kendilerini cadıya çeviriyorlar makyajla. Bilmem ne yapıyorlar. Yani gerçekten onlara hayranlık da duyuyorum. Hani kendim yapamıyorum sonuçta. Bolca dudak kremi sürüyorum. Çünkü dudaklarım çok kalın değil, ince. Şu anda da hep botokslu ve dolgulu dudak olduğu için herkesin. Yarışamıyorum estetiklilerle ya. Yarışamıyorum. Ya şey dudak da hiç güzel değil söyleyeyim. Ya ben birkaç kişide gördüm, güzel değil. Bilmiyorum, belki bazılarınınki daha doğaldır. Doğal olmazsa çok kötü duruyor. Suratınız küçükse dudak şey gibi orada <laughs> kocaman. Küçük surata yakışmıyor. Küçük ağza yakışmıyor. Hani çok belli oluyor yani. Benim fikrim. Kızlar. Bir de şöyle bir şey duydum dudakla alakalı. Hissetmiyormuşsun. Bazılarında öyle de oluyormuş. Su içiyorsun mesela ağzından dökülüyor. His kaybı mı diyelim? Onu yaşayanlar da varmış. Bir arkadaşım yaşamıştı. Yani erisin diye 6 ay geçmek bilmedi diyor hani.
Ya ben ilk diş videolarımda da dedim ya, gerçekten her şeyin doğalı makbul. Eğer kullanabiliyorsak, yani bizim kullanmamıza yetiyorsa, izleyenler belki vardır. Hani ilk diş videolarımı. Yani ben sorunlar yaşamış ve YouTube'a böyle başlamış biri olarak ya şuranı yaptır, buranı yaptır, şunu estetik yaptır, bunu estetik yaptır. O işler öyle kolay değil yani. İnsanlar sonrasında büyük problemler yaşıyor. Saçınızı bile boyatıyorsunuz. Saç yanıyor, kırılıyor, taranmıyor, sertleşiyor. Güzelleştim mi? <laughs> Güzelleştim mi? Şimdi makyaj videom. Makyaj yaptık beraber. Makyaj videom bitti galiba. Ruj süreceğim. Şu da kurumuş mu ne ya? Bunu yeni aldım resmen. Hiç ben anlamadım. Bu likit allık. Bir tane daha var. Bak bunu şeyden aldım, Sephora'dan. Bu şey iyi. Hiç kurumadı. Şu internetten aldım. Geldi 10 gün sonra kurudu mu anlamadım. İçinde yok mu? Nasıl? Hani bilen yazsa yani bu likit su falan mı dökeceğim bunun içine? Bir fikrim de yok. Neyse süreyim ama kokusu çok güzel. Oh. Ah, şeker gibi kokuyor. Yerim. Küçük çocuklar silgiyi yerdi ya eskiden. Bu arada dişlerimle ilgili yeniden sorun yaşamaya başladım. Onu da bir video çekip bir ara anlatayım. Hala dişlerimle ilgili çok soru geliyor gerçekten. Yani bir şey yapılınca eski doğal gibi hiçbir şey olmuyor yani. O yüzden Belki burnumu yaptırırım, bilmiyorum. Çok ısrar ederseniz. <laughs> Evet, makyaj videom böyleydi arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olun ya. Beni 100.000 yapalım lütfen. Annenizi seviyorsanız abone olun. <laughs> Annenizi babanızı seviyorsanız abone olursunuz. Okay. I love you.